Evinize sokmayınız. Halılarınızı sadece bir gazete kağıdına bile sarsanız o gazetenin mürekkebinin kokusu bile güveleri uzak tutacaktır. Elbise dolaplarınızın içerisine kalıp sabun koyarsanız güveler yine gelmeyecektir. Ya da lavanta keseleri koyarsanız gene gelmeyecektir. Onları uzaklaştıran maddelerin başında da defne yaprakları gelir. Yani güzel aromatik kokulardan hangisini kullanırsanız kullanın. Bu bazen limon kabukları olur, portakal kabukları olur. Neyi seviyorsanız güzel doğal kokan malzemeler güveleri sizden uzak tutar. Sadece çamaşır dolaplarınız içerisine koyacağınız birkaç kalıp sabun bile güve sorunu ortadan kökünden kaldıracaktır. Mutfağa gelince mutfakta tabii ki her maddeyi gıdaların içerisine koyamazsınız ama defne yaprağını elbette koyarsınız. O bakliyatlarınızı, gıdalarınızı özellikle mümkünse cam kavanozların içerisine, kapaklı cam kavanozların içerisine koyun ve daha sonra da içerisine iki yaprak defne yaprağı atın, kapatın. Ne güve olacak ne de başka bir şey.